Doğal Düşün T V'ye hoş geldiniz. Bu videoda uzun zamandır üzerinde durmaya çalıştığımız ancak anlaşılmaması için elden ne geliyorsa yapılan yumurta kabuğunun içerisindeki kalsiyumu nasıl ortaya çıkartabiliriz konusunu tekrar şöyle üzerine basa basa anlatalım. Çünkü bilime ters düşen ne kadar çok bilgi varsa maalesef bu yumurta kabuğunun etrafında dolaşıyor. Olayın bilimsel tarafı şudur. Birincisi, yumurta kabuğunun içerisinde çok ciddi oranda kalsiyum vardır. Ancak bu kalsiyum, kalsiyum karbonat formundadır. Ve bu kalsiyum karbonat suyla çözünmez. Şimdi bu yumurta kabuklarını biz suyun içerisine koyarsak hiçbir şey elde etmiş olmayız. Hangi suyun içerisine koyarsanız koyun. İsterseniz kaynattığınız suyun içerisine koyun. İçerisindeki kalsiyum karbonat suda erimeyeceği için size hiçbir şekilde kalsiyumlu bir sıvı elde etmenize olanak sağlamaz. Ancak bu yumurta kabuğunun içerisindeki çok yüksek orandaki kalsiyumu ya asitle reaksiyona sokacağız, en basiti sirkenin içerisine koymaktır veyahut da yapabileceğiniz en basit yöntem şudur. Biriktirdiğiniz yumurta kabuklarını isterseniz fırınlarsınız. Çok önemli değil. İsterseniz güneşe koyup iyice kavrulmasını sağlayabilirsiniz. Ondan sonra bu yumurta kabuklarını toprağa katmak istiyorsanız, diyelim ki kalsiyuma hassas bitkilerden domatesde bu yumurta kabuklarını kullanacağız. Domateslerimizi ne zaman dikiyoruz? Diyelim ki bizim iklim şartlarımız Mayıs'ın başında domateslerimizi toprağa dikmemiz için elverişli. O zaman ne yapmamız lazım? Minimum iki ay öncesinden, yani Mart'ın başlarında domatesleri dikeceğimiz yerleri belirleyip buraya yumurta kabuklarını koyarsak o zaman bu sene için domateslerimize vermeyi düşündüğümüz kalsiyumu toprağa eklemiş oluruz. Kalsiyumu çok hızlı bir şekilde bitkilerimize vermek istiyorsak yumurta kabuklarını sirkeyle muamele ederek, yani sirkenin içerisine koyarak belli bir süre bekledikten sonra bu kalsiyumlu sıvıyı bitkilerimizin yaprakları üzerine püskürtebiliriz. Bu şekilde daha hızlı kalsiyumu verme şansımız var. Ancak sadece kalsiyum için değil, bütün gübreler için geçerli olan yapraktan uygulamalar değildir, topraktan uygulamalardır. Genelde bu kanalı takip eden arkadaşlar konulara bilimsel açıdan yaklaştığımızı ve işin arkasındaki bilimi öncelediğimizi çok iyi bilir.
Öyle suyun içerisine yumurta kabuğunu koydum, kalsiyum gübresi elde ettim. Veyahut da bilmem neye bilmem neyle karıştırdım, bilmem ne gübresi elde ettiğim gibi çok da ayakları yere basmayan, bilimden uzak bir takım yaklaşımlar bu kanal içerisinde olmayacağını çok iyi bilirler. Bir videonun daha sonuna geldik. Kimsenin sizi doğal düşünmekten alıkoymasına izin vermeyin. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın.